Dün gece, dün gece sen geldin gene. Gözyaşlarıyla uyandım. İnci tanesi gibiydi yanaklarımdan süzen gözyaşlarımdan. Sen vardın rüyalarımda. Sen. Bu gece de gelir misin? Bu gece de gelir misin rüyalarıma? Gene ağlat beni. Dün olduğu gibi bugün de gel. Ne olur yarın da gel. Sen rüyalarıma geldikçe sen ben oluyorsun. Hep bende kal ne olur. Gitme. Karanlıkta penceremden gözüken dolunay gibisin. Işığın, ışığın odamı aydınlatıyor. Kelebekler uçuşuyor o an, biliyor musun? O kelebekler o kadar heyecanlı ki bir yüreğime konuyor, bir boş duvarlara.